Baksana şu manzaraya. Masal şehri gibi resmen.
Herkes memleketini böyle sever mi bilmem de. Mardin gerçekten bambaşka bir yer.
Çarşıları, sokakları günümüze ait değil gibi. Sanki zaman burada bir kısımda durmuş. Keşke biz de burada böylece kalabilsek. El ele.
Dilan, senin hayal ettiğin her şeyi gerçekleştirmek isterim. Gücüm, kudretim yettiğince. Burada böyle kalamayız tabii. Ama bundan sonra ne zaman istersen sık sık geliriz. Olur mu?
Sen zaten benim bütün hayallerimi gerçeğe dönüştürüyorsun. Bir insanın bu kadar sevilmekten başka büyük hayali olabilir mi? Her gün şükrediyorum sevgin için.
Ben de senin varlığın için şükrediyorum. Evet. Masal gibi bir şehir.
Bizim yaşadıklarımız gibi. Baran, teşekkür ederim bana bu masalı yaşattığın için. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Benim masalım olduğun için.
Aleykümselam. Ne yaptın, öğrenebildin mi?
Ağam Baran ağayı buldum.
Aferin.
Şu anda tepeden hanımıyla birlikte Mardin'e bakıyorlar.
İyi iyi. Peşlerinden ayrılma. Nereye girip çıkarlarsa rapor edeceksin bana.
Emrin olur ağam. Sen hiç merak etme. Nefes alsalar artık haberin olur.
Hadi şu belgeleri bir kontrol edelim.
Tamam gülüm. Al bakayım.
Nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi.
Tamam.
Sağlık belgesi, akciğer filmi.
Tamam.
4 de vesikalık.
O da tamam. Vallahi hazırlığı da askeri disiplin gibi mübarek.
Vakit mi var Fırat?
Ya haklısın da. Rahat ol be gülüm, her şey hazır işte.
Ya şuna baksana. Çirkin çıkmış.
Kim? Sen mi? Ver bakayım. Ya kızım bu mu çirkin Allah aşkına? Sen hayatında çirkin görmemişsin. Artistlere taş çıkarır alimallah. O göz, o kaş, o hokka gibi burun. At demiştim. Ama atmadım. Çünkü bir gün senin parmağına tekrar takacağımı biliyordum.
Fırat. İnanamıyorum.
İnan gülüm.
Artık inanıyorum.
E hadi o zaman. Gidip şu evrakları verelim.
Hadi.